Hey. Yo, duymadım seni. Aha, buraya gelenler var. Aldım onu da, aldım onu da. Okey. Hadi kardeş ya. Bir ufaktan bir şey yaptı. Oo. Orada mavilerin içinde bir şeyler var. Neyse, videoyu açalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutup modunu deneyeceğiz. Deniyoruz şu anda. Burada bir canavar var. Oha, çok vurdu. Kanka pompalım var, uzaktan hiçbir şey yapamıyorum ki adama. Help me please. Aa, beni aldılar, aldılar, aldılar. Hemen önümde. Merdivenden çıkacak şimdi. Yakın mısın bana? Okey. Pompik vardı elimde, bayıldım. Çıktı. Üf, cana bak. Geliyorlardı. O M4 mü? Nerede? Bir dakika, öyle şey adam nerede? Şu kulaklığımı tam takayım bir dakika. Bu yan odada herhalde bu ya. Olabilir. Kit basıyorum. Kapıdan girecek. Oo. Öldü mü o? Oha. <laughs> Tamam, güzel. Bunlar bana loot getirmiş. Teşekkür ederim kardeşlerim. Teşekkür ederim. Yaptığınız her şey için çok sağ olun. Şurada mavi bir şey var. Lan tavukmuş bunlar ya. Oğlum tavuk mavuk çok güzel lan. Tavuklara baksana. See you later. Aha, gördüm, adam var aşağıda. Onu alacağım şimdi. Ya böyle burada sıkıntı yok. Bot galiba bu. Ha, Kings. Botçuk. Botça bak. Val şey yapıyor. Neydi o? Neydi o? Moonwalk. Moonwalk. Sen ne yaptın öyle ya? Bir dakika. Ben bunu alkışlarım. Helal olsun kardeşim. Ne getirmiş botçuk? Boş. Yarışmacımız Yaşar. Aa, karşıda bir adam gördüm. Botçuk mu bu? Mükemmel bir atlayış. Ha? Ne?
Tabii tabii bayağı zıplıyor ya. Oo, bir karımız var. Kar aldık buradan. Şey yapıyor. Şöyle bir şey yapsak. Oy. Biziz ha. Harbi biziz lan.
Uzun oluyor ya.
Ne güzel oğlum işte odunlamışlar evi. Aha. Bir ses duydum kanki. Peki abi İHA'yı kullanıp bakmadık mı yerlerine? Bir baksana.
Taşın oraya geç.
Enemies ahead!
Abi çok güzel ya. Ama İHA hile ya resmen. Biz mesela yan yana oynuyoruz. Ben onun ekranından adamları görüyorum yani. Tasvip etmedim.
Yaptırım.
Bak. Gördüm. Şeyle gidiyorlar şuradan.
Enemies ahead!
Veremedim abi.
Şu an ateş etme kanka, yaklaşalım biraz. Yola indi. Onları tam böyle şey anında yakalayacağız.
Ne yapıyorsun?
O orada mıydı adam?
Enemies ahead!
Abi şaka mısın? Ben nasıl vuramadım onu ya? Bak lan bak lan. Hele bak lan kardeş.
Blizzard will arrive in 60 seconds.
Aynı bölgeler.
Please enter the building and light a fire to stay warm.
Ha? Yo. Ben o senin öldürdüğün adam var ya Kaykay'daki. Ona ben belki 4 tane falan vurdum ya. Aynen. Sonra sana geldi. Ha bak lan kardeş.
Ben de sen diğer tarafa.
Yok yok. Aynen. Kaykay şekli. Okey. Bak hele bak lan ne yazmış. Of. Selamun aleyküm. Karşıdalar.
The blizzard has arrived.
O soğuk geldi. Bizim bunları acil yiyip kendimizi korunmaya almamız lazım.
Please enter the building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Nerede ki bunlar?
Burada yemişler birilerini.
Isıtıcı burada bak, adamlar buradalar kanka.
Enemies ahead!
Isıtıcı yapman lazım bize. Ben şimdi onları ısıtacağım.
Neredesin? Atamadım değil mi içeri?
İçeride miydi ki onlar? Hadi be, ben çatıya atmışım onu, biliyor musun?
Ya bak. Çıktılar geliyorlar.
Aa, silahımı alamadım.
Göremiyor mu? Değil mi?
Bilmiyorum ki. Görmüş olması lazım ama.
Geri
Sen bizi ısıtıyorsun değil mi? Ha, okey. Bizim sarı niye gözükmüyor? Bende yok şu.
Yoksa iyi gidiyorsun. Bak solda geliyor bak.
Okey. Oo, pink var bunda.
Kanka sen o tarafa git.
İki kişiymiş bunlar.
Sende ısıtıcı var mı?
Var.
Isıtsana ben cam.
Okey. Aha. Yok yok, bot değil bunlar.
Gel gel. Bir şey değiştiriyorum. Bir şey atladım ben ateşe.
Üstte, üst katta. Isıcı
Kapatıp gireyim mi?
kapatıp girelim mi?
Bomba bomba atsana yukarı.
Bir dakika. Bombam yok.
Gir ya gir.
Bir dakika, bir dakika.
Önümüz çıktı.
Aa, bir kişiymiş ya. Bir dakika, ses var.
Koydu metre. Ses sağlıyor gibi. Aynen.
Bu galiba botçuktu ama olmayabilir. Emin değilim. Botçuk gibiydi ya. Hemen şu karşıda da bir ateş var kanka. Şu tarafta.
Isıtıcıya falan ihtiyacım yok.
Şu an hiçbir şey gerek yok. Zaten güneş doğdu. Fırtına geçti.
Tepeye drop iniyor.
Aynen. Drop'a da bakalım.
Kankam solumuz var.
Oo.
Ama
Arka taraf.
Enemies ahead.
Nasıl yapalım? Nasıl yapalım?
seçmenin oyunun garantisi yok.
O. Bana sıktı biri.
Enemies ahead.
Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum. Köprüdeler büyük ihtimalle.
Bir şey diyeceğim. Bizim şöyle bir dakika. Hemen kaykaya atlıyorum. Aa, canın gitmiyor kaykaydan. Yukarıda atlayınca. O ne ya? Vurdum onu. Çaldı değil mi o kilimi? Evet. Abi kilimi çaldı ya.
3 tane yedi ben.
Aldım onu.
Yerleri nerede?
Bilmiyorum ya.
Şimdi çaldı.
Evet ya, çok üzüldüm ama ya. Çok emek vermiştim ben o kile. Diğerleri şu tarafta olabilir mi acaba?
Enemies ahead.
Ben orada düştüm. Orada değil.
Aa, ev ses aldım.
Aa önümüz. Bas çıkardım.
Bir dakika.
El bombası niye yok ya?
Atıyorum şu an.
Attım mı? Attım. Oo.
Tek mi?
Öldü de araba geliyor. Lan Chuck Norris. Ne yaptı lan o?
Böyle şurada adam var.
Enemies ahead.
Okey, aldım bunu. Oo. Nereden?
Karşıdan kanka.
Sana nasıl patlatıyor ki oradan? Gördüm onları, dur.
Aa, işte.
Aa, hem alan dışı biz de alan dışıyız ama. Ya
Kanka bana info versene.
ne? Şu an ben göremiyorum ki onları. İHA açsana kanka bir. İHA açabiliyor musun? Açabiliyorsan açsana bir İHA. İHA ile bakalım. Ama bizim alana da gitmemiz lazım. Bir dakika var. Şöyle yapalım. Bence alana gidelim ya. Arabamız var mıydı? Vardı. Araba şurada vardı ya. Ha? Yok, bir tane daha vardı şurada bir yerde sanki. Ben bir yerde bir Toros gördüm diye hatırlıyorum. Ha evet, şu evin arkasında var. Alıp geliyorum hemen. Gidelim abi, safe oynayalım. Yoksa patlarız yani. Hem soğuk hem alan, dayanamayız. Isıtıcın var mı? Okey, bir tık üst taşa çıktım.
Biraz yavaş gidersen ısıtır.
Sıkıntı yok. Buradan çok kötü oynarız bunları ama ya. Sağ çıkalım mı?
Yüksek.
Bence arabayı boş verelim.
Yüksek atlarız.
Gel böyle.
İçeri bomba molotof bir şey yok mu?
Şu duvardan oynayalım onlara bence.
Varsa tam önümüzde be.
Bir molotof attım.
Ben de ısıtıcı bitiyor, haberim olsun. Bandaj falan sarıyorlar.
Büyük ihtimal onlar yandı zaten, biliyor musun? Ateş orada ya herhalde.
Yakıt az benim. Isıtıcı varsa atsana bana.
Var saldım. O sağdan da atış var.
Sana güvenmez misin? Hayır.
Bu eve bassak mı? Ne yapalım?
Bilmiyorum, basak ya.
Gel hadi o zaman hadi. Hadi ya. Ölürsek de şanımızla ölelim.
Şu odadalar herhalde kanka. Şu oda var ya.
Enemies ahead.
Bence ateş orada.
Of.
Bak gidiyor. Yok lan ateş.
Alt katta olabilirler mi? O şey aynen. Isıt bizi, süpersin ya. Alt kata bakalım mı?
Ha yürü arkandayım.
Isıtırım abi. Neredesin ben seni göremiyorum. Ben aşağı mı?
Aşağı atladım ha. Ateş burada. Adam yok. Aa, buraya girmiş. Kanka alman lazım. Çok az canı.
Ben çıkıyorum ben.
Aa. Güzel bir yer bulmam. Şu sol tarafta da ateş var. Bunlar bizi arkalamasın. Şey bitti zaten. Aa, adam. Önümdeydi adam.
Su ateş mi görüyorum?
Bu tek kişi değil.
Evdedir ya.
Yani şey yok hani. Ses yok, seda yok. Alan çok ufak kaldı.
Şu kadar kaldı, alandayız.
Bence var ya bunlar <clears throat> ya güzel saklanmışlar ya.
Abi ya buradalar, ya buradalar,
Enemies ahead! Enemies ahead!
ya da buradalar.
Ya
Enemies ahead!
Ama yani az önce mal gibi açıktaydım ben, beni vurmaları lazım.
şuralarda falan yoklar değil mi? Abi bunlar göstermeyecek ki bize ya. Aa, gördüm. Karşıdaki evdeler. Şurada. Hı hı. Kafasının ucunu gördüm. Gösterelim. Onu vurabilir miyiz acaba ya?
Ses aldım.
Değmedi be. Hop bir. Geliyor geliyor geliyor.
Yapmayın.
Adamsın.
İşte. Abi.
Soldan çıktı, gördüm.
Gördüm gördüm. Yedi zaten. Ondan daha hayır gelmez.
Bomba atıyorum.
Zaten.
Bomba patladı. Hop. Kanala abone olun. Bizi beğenin. Bizi destekleyin. Başka bir şey istemiyoruz. Teşekkürler izlediğiniz için.